Merhabalar, yazın dövme silinir mi? Bunu anlatmaya çalışacağız bugünkü videomuzda. Evet, e, biz dövmeyi yazın da silebiliyoruz artık. Neden? Çünkü bir, dövmeyi sadece boyanın üstüne atış yaptığımız şekilde çıkarıyoruz. Diğer derinizin renkle ilgili kısmını değiştirecek bir alana atış yapılmıyor. Direkt boya hedefleniyor. Dolayısıyla sadece boyanın hedeflendiği bir e, tedavide başka alanların etkilenme şansı, renginin açılma şansı yok. İki, biz e, pikosille özellikle eski lazerlerden yüz kat daha yüksek bir enerjiye ulaşabiliyoruz. Bu ne demek? Burada bizim farklı bir dalga boyunu kullanabilmemiz demek. Yani lekeyi ya da boyayı gören dalga boyu. Biz bunu gördüğümüzde artık eski sistemlerde olduğu gibi suyu ısıtarak, oradan en direkt olarak boyayı ısıtarak, onun etkilenip çıkmasını bekleyerek tedavi edilmiyor. Yani direkt boya hedefleniyor ve boya ısıtılıyor. Bu ne demek? Eğer su ısıtılırsa eski sistemlerde olduğu gibi cildinizin bir kısmı da sudan oluştuğu için yanık ve kabuk oluşuyordu. Yani yanık ve kabuk oluşmuyor. Ben kendi dövmemi silerken ertesi günü e, deniz kenarında bir tatile gitmiştim ve hiçbir şekilde denize girmem bile engel olmadan dövme silme işleminin arkasından hayatıma devam ettim. Sadece boyaya atış yapıldığı için de başka bir yerin etkilenmesi söz konusu değil. Yani etkisi ve güvenliğinden yazın hiçbir şey kaybedilmeden, size zarar vermeden dövme silme işlemleriniz yazında yapılabiliyor. Zaten seans aralarımız aşağı yukarı iki ay altı haftadan başlıyor. E, bu süreç içinde yazı atlamıyoruz. Yazın da dövme silme işlemlerimize aynı güçle, aynı etkiyle ve aynı güvenlikle devam edebiliyoruz. Başka videolarımız da olacak. Merak ettiklerinizi bize yazın ki cevaplayabilelim. Ee, kanalımıza abone olmayı ve zili aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.